Merhaba arkadaşlar, Türkiye dünyayı ele geçiriyor Part 2. Türkiye sonun seni bitir. Seni yok edeceğim. Yok edersin edersin. Edemezsin.
Filipinlerin açıklarında bir karides gobisi mercan kalıntılarının arasındaki bir yuvayı koruyor. Arkadaşı
Şimdi senin işin bitti İran.
Ev işlerini yapmayı üstlenmiş.
Bırak bari bu sokakta bir iki lokma bir şey yiyelim. Aa, eşkıya mısınız siz? Hayır, körüz. Anadan doğma. Gidelim. Aa, defolun yoksa polis çağırırım. Hadi.
Ne halt edeceğiz? Giremedik, kapıdan kovulduk.
Dikkat ederek kapıdan kovulduysak pencereden gireriz. İyi. Gel.
Dışarı takılsan var ya.
Türkmenistan bize katıl.
Kazanmak.
Tamam.
Bugün kazandı. Çünkü niye biliyor musunuz?
Terliğe gitmek nerede?
Önce maç oynuyor.
Ona sor.
Bana niye soruyor? Bir tane
Sen oynuyorsun.
Terlik terlik.
Oynuyor.
Sen elini aldın böyle şey ettin, keskenliğini ettin, ne ettin?
Geldim ya ne yaptım?
Sen oynuyordun hani.
Çıktığınızda ise altyapı
Hiç kimse itiraz edemiyor hocam. Vücut diliyle falan bakışlarla.
Bir pozisyonumuz kaldı burada. Şunu da hemen toparlayalım. Barış Alper sarı kart gördü. Çağatay'a yaptığı
Suudi Arabistan. Gel buraya.
Bu da maçın ikinci yarısı dakikada yakın planında var.
Git buradan. Gitmiyorum.
Bence
Gideceksin dedim. Gitmeyeceğim.
Birileri çıkar bırakılmışlar.
Gitmiyorsan ben seni gönderirim.
Böyle bir beklenti.
Hem de ultiyle gönderirim.
Arıyoruz.
Çünkü bayağı bir diyen olmuş.
Güç bilemem.
Hem de sana bol kutu
Hemen Emrah Çakmak'a dönelim ve soralım.
gönderirim.
Ya Emrah,
Gönder de görelim.
etrafı bir görelim. Ne oluyor, ne bitiyor?
Şunsun.
Bir aktar bize durumu. Sokakları da merak ettik.
Tabii.
Şimdi sen Türkiye.
Tabii Alep sokaklarında ilerleyelim. Şöyle kameraman arkadaşım.
Şimdi senin işin Suudi Arabistan.
Aşk, erotizm sormayın.
Peki, ilk aşkını hatırlıyor musun? Onu sorabilirim.
Yani ilk Dediğin o çoluk çocukluktan olan şeylerdi.
Ortak noktaları ve ayrışma noktaları net olarak.
Biraz önce değerli hocam ifade etti.
Bulgaristan bize. Tamam.
Merhaba.
Merhaba.
Nereye?
İşe.
Nerede çalışıyorsunuz?
Siz hep böyle meraklı mısınız?
Huyum kurusun, küçüklüğümden beri öğrenme aşkıyla yanıp tutuşuyorum.
Ya.
Ya.
Hepiniz canım lan.
Güle güle.
Aa,
Rusya.
Evet, siz. Sürekli şikayet, sürekli.
Almaç en iyisi.
Aman.
Ya, aynı yapısına sahip değil mi? Tarumar olmuş bir Irak vardı orada. Ama burada ve güçlenmesi için dışarıdan bir ülkeden bahsediyoruz.
Şimdi senin işin. Lan biriniz bir durun.
Öyle işte, o yüzden birlik güçlenen, güçlü değil, güçleniyor. Evet. Güçlenebilir. Diyorum yani muhtemelen opsiyonu var mıdır yok mudur? Vardır diye tahmin ediyorum ben. Çünkü hani genç bir oyuncuyu, yetenekli bir oyuncuyu sezon sonuna kadar kiralamak ne kadar mantıklı? Ki aynı şeyi ben John Duran'la ilgili de söylemiştim. Maliyeti ve kiralık olmasından dolayı. Ben böyle transferlere karşıyım, işin açığı karşıyım derken oyuncunun profilini kastetmiyorum.
Sen de bir yen. Dur yeter.
Muhtemelen opsiyonu vardır. Umarım da vardır. Böyle oyunculara ihtiyacı var hocanın. Çünkü ne diyoruz her zaman için? Dönüp baktığı zaman skoru değiştirecek kenarda oyuncusu yok. Oyunu atabileceği oyuncusu yok diyoruz.
Opsiyon şöyle 25 milyon avro ama zorunlu değil.
Muhtemelen
Zaten zorunluysa da opsiyon olmaz.
muhtemelen Muhtemelen zorunludur yani.
25 milyon avroyu vermek zorunda kalır.
Muhtemelen zorunludur ben söyleyeyim sana. Bildiğim bir şey yok, bilgi değil. Bir genç ve yetenekli
Oynadığı maça bağlıymış.
Ha, yani öyle maddeler var.
Kankat'tan aldığımız bilgi. Oynadığı maça bağlı 25 milyon avroyu verirse Galatasaray alacak.
Level 5
Mukavelelerde şey vardır, özel hükümler diye bir kısım var. Muhtemelen onları yazmışlardır. Yani rutin yazılması gerekenlerin dışında özel hükümler kısmı.
Arkadaşlarım bitiremeyiz. Tabii ki de bitiremezsiniz.
Niye götürüyorum?
Huge industrial company, very Var. Adeta küresel bir ağ.
Bak. Evet.